Merhabalar, selamlar, iyi akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Önemli gelişmeler var bugün. Evet, Rojava'yı daha çok konuşacağız. Güney Kürdistan'daki gelişmeleri konuşacağız değerli izleyenler. Bu arada bir son dakika gelişmesini size aktararak yayına başlayayım. Demokratik Suriye Güçleri K S D sözcüsü Ferhat Sami sosyal medya hesabında bir görüntü paylaştı. Görüntüde şu cümlelere yer vermiş. Li hember êrişên dagirkerên Tirk hêzên me mafê xweparastinê bi kar anî û çalakî li hember komekî çete li gundê Zirganê li dar xist. Di encamê de sê çete hatin kuştin û du du jî birîndar bûn got dedi ve bir video paylaştı değerli izleyenler. Videoyu yetişemedim maalesef, yoksa size izletecektim. Çetelere çok e, füzeyle, füzeyle bir e, şey bir saldırı gerçekleşiyor. Y P G ya da Demokratik Suriye Güçleri ve bütün o çeteleri, toplanan çeteleri havaya uçuruyor diyelim. Evet, Mazlum Ebdi'nin açıklaması var. Yine Rojava'ya, e, Rojava ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklaması var. Rojava ile ilgili birkaç haberimiz var. Bugün tabii ki nihayetinde Güney Kürdistan'daki gelişmeleri de ele alacağız. Zap'tan önemli gelişmeler var. Üst düzey komutanlar ölmeye başladı. Yani açıklamak zorunda kaldı Türkiye Milli Savunma Bakanı, onu da söyleyelim. Mazlum Kobani'nin açıklaması bugün gündeme bomba gibi düştü değerli izleyenler ve aynı zamanda Türkiye'ye de bir çağrısı var. Sadece Türkiye değil aslında, bölge ülkelerine. Evet, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi ya da Mazlum Kobani ya da General Mazlum, Suriye İç Savaş sürecinde Rojava'da on dokuz Temmuz iki bin on ikide Kürtlerin kentlerde kontrol ele almasına ilişkin görüntülü olarak sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Demokratik Suriye Güçleri'nin resmi sitesinde yer aldı bu açıklama ve Kobani bugün Kürt halkının öncülüğünde Kuzey ve Doğu Suriye'nin tüm bölgeleri büyük bir güç ve irade haline gelmiştir. Onlar olmadan Suriye'de kimse çözüme ulaşamaz ve bu gerçeği herkesin kabul etmesi gerekiyor dedi. Saldırı olması durumunda kendilerini savunacaklarını da söyledi Mazlum Kobani ve şu cümleleri kullandı. on dokuz Temmuz devrimi halkı ve kazanımlarını korumak için başlatıldı. Suriye'de tüm güçler ve taraflar mezhepsel, etnik ve dini temelde birbirleriyle savaşıp öldür, öldürürken, kafa kesmeye varan katliamlar gerçekleştirilirken Rojava şehitleri kan dökülmeden özgürleştirildi. Bize saldıran güçlere karşı sadece meşru müdafaa halkımızı, hakkımızı kullandık. Demokratik Suriye güçlerinde ve daha önce hak savunma birlikleri ve kadın koruma birliklerinde Suriye'de hiçbir güce yönelik bir saldırı başlatmadık. Biz sadece devrimimizin ve halkımızın kazanımlarını koruduk. Bugün de o bu misyonu ve o çalışmayı sürdürüyoruz. Kimse bizimle savaşmıyorsa biz de onlarla savaşmayacağız.
Ancak herhangi bir güç bize saldırırsa geçmişte olduğu gibi e, ama daha da güçlü bir şekilde kendimizi savunuruz dedi. Suriye'deki krize ilişkin de değerlendirmede, değerlendirmelerde bulundu Mazlum Kobani ve e, şu noktaların altını çizdi. Bugün herkes Suriye krizinin şiddet, savaş ve kavga yoluyla çözülemeyeceğini biliyor. Bu gerçeği herkesin görmesi gerekiyor ve kriz diyalog olmadan çözülemez. Krizi sona erdirecek bir çözüme ulaşmak için krizde sahadaki aktif güçler de dahil olmak üzere tüm taraflarla diyaloga hazırız dedi. Türkiye ile ilgili de mesaj verdi değerli izleyenler Mazlum Kobani ve aynen şu cümleleri kullandı. Aynı zamanda Suriye Demokratik Güçleri ve Kuzey ve Doğu Suriye güç bileşenleri olarak bizlerin dikkate alması gereken temel ilkelerimiz ve haklarımız var ve krize radikal bir çözüme ulaşmak için hep birlikte diyaloga hazırız. Türkiye dahil tüm güçlerle diyaloğa hazırız. Çatışmaların durmasına ve krize siyasi çözüm bulunmasına yol açacak her türlü diyaloğu destekleyeceğiz dedi. Biz her zaman Suriye coğrafyasının birliği ve bütünlem, bütün bölünmesini önlemesi için çalıştık ve bu mücadelemizi çalışmayı bugün de yarın da sürdüreceğiz. Bugünkü politikamız Suriye politikalarının birliğini korumak dedi. Ee, Suriye rejimi ve özerk yönetime karşı Suriye rejiminin aldığı tavra ilişkin de konuştu Mazlum Kobani. Halkımızın ve Kuzey ve Doğu Suriye bileşenlerinin zararına hiçbir adım atılmamaktadır. Bölgesel ve uluslararası güçlerin muhalefeti ve Suriye rejiminin bariz ve olumsuz müdahalesi nedeniyle bölgelerimizde farklı çok fazla acı çekiyoruz. Bu durumun bölgemizdeki ekonomik ve sosyal koşulları etkilediğini çok iyi biliyoruz. Ee, şimdi Demokratik Suriye güçlerinin konumu ile ilgili de e, önemli mesajlar verdi. Mazlum Kobani dedi ki, dışarıdan bölgelerimize yönelik tüm güçleri ve saldırıları caydırmak için Demokratik Suriye güçlerini mutlaka eskisinden daha fazla güçlendirmek için çalışacağız. Geçtiğimiz dört yılda yoğun ve kapsamlı bir mücadele verdik. on dokuz Temmuz devriminin başladığı dönemde sayımız yüzleri bulurken silahlı kuvvetlerimiz şu anda yüz bin savaşçıyı aşmış durumda. En son askeri teknolojiye sahip olmak ve kullanmak, cepheler ve tahkimatlar kurmak, askeri kuvvetlerimizi yatay ve dikey olarak geliştirmek konusunda güçlü özel kuvvetler kurduk ve kuvvetlerimizi geliştirdik. Herkes rahat etsin, güvende olsun diye bunu açıkça söylüyorum. Güçlerimiz bölgelerimize yönelik her türlü saldırıyı püskürtmeye yeterli ve hazırdır.
Devrimin onuncu yılında, yani bu yılki hedeflerimizden biri, on üçüncü yılında, yani bu yılki hedeflerimizden biri güçlerimizi daha da genişleterek savaş sanatlarında derin bir profesyonellik seviyesine ulaştırmak, bölgelerimizi savunmak, idari ve toplumsal sorunları aşmaktır dedi Mazlum Kobani. Ee, yaptığı yazılı değil bu, bu görüntülü bir açıklama yaptı. on dokuz Temmuz devriminin yıl dönümüne ilişkin değerli izleyenler önemli mesajlar verdi. Burada ilk defa belki de Y P G e, ya da Demokratik Suriye güçlerinin, Y P G değil, Demokratik Suriye güçlerinin sayısının yüz bini geçtiğini söylüyor. E, burada tabii ki asayiş güçleri hariç çok önemli bir e, e, konu bu, önemli bir açıklama, önemli bir nokta. Ve e, yani herkes e, rahat etsin, güvende olsun diye biz e, bunu açıkça söylüyoruz diyor. Güçlerimiz bölgelerimize yönelik herhangi bir saldırıyı püskürtmeye yeterli ve hazırdır dedi. Bu da işte yeni profesyonel bir ordulaşmaya doğru hızla gittiklerini, yine askeri kuvvetlerimizi yatay ve dikey olarak geliştirmek konusunda güçlü özel kuvvetler kurduk dedi. E, bu da önemli bir açıklama değerli izleyenler. Başka bir haberle devam ediyoruz. Bu da Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Evet, Amerika Birleşik Devletleri e, yaptığı açıklamada bu yılın başından bu yana Rojava'nın Hol ve Roj kamplarında, bu Hol ve Roj kamplarında na ilişkin sürekli haberler yapılıyor biliyorsunuz. E, ve orada on binlerce DAEŞ üyesi ve DAEŞ e, aile olarak DAEŞ'ler bulunuyor. E, Rojava'nın Hol ve Roj kamplarından e, yüz yirmi biri Kırgızistan olmak üzere iki yüz yirmi sekiz vatandaşın ülkelerine geri gönderildiği kaydedildi. A B D Dışişleri Bakanlığı Kırgız hükümetinin Rojava'nın iki kampındaki vatandaşlarını geri göndermeye yönelik devam eden çabalarından ötürü övgüde bulunarak hükümetin iki bin yirmi üçün başından bu yana altı kez ve bu yılın başından bu yana iki kez vatandaşlarını geri aldığı aktarıldı. Kırgız Dışişleri Bakanlığı Cuma günü yaptığı açıklamada Rojava'daki kamplardan sekizi kadın olmak üzere on dördü çocuk, yine yirmi iki Kırgız vatandaşını geri aldıklarını söylemişti. Kırgızistan Dışişleri Bakanlığı operasyona A B D ve Birleşmiş Milletler'in yardım ettiğini söylüyor. A B D Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada altmıştan fazla ülkeden yaklaşık yirmi yedi bin kişinin Hol ve Roj kamplarında bulunduğunu ve bunların çoğunun on iki yaş üstü çocuklar olduğunu belirtti. Ee, kampların, kamplardaki zorunlu, zorlu koşulları, yaşam hakkına sahip koşullarını aslında herkes biliyor. Rojava'nın Haseke kentinde bulunan Hol ve Roj kamplarında çoğu DAEŞ üyesi olmak üzere ve çocuklarından oluşuyor biliyorsunuz bu gruplar. A B D ve Demokratik Suriye güçleri ortak bir şekilde bu kampları koruyor.
Ee, yani yeni nesil IŞİD deniyor ya, bu yeni nesil IŞİD'in oluşmaması için e, ülkelerden vatandaşlarınızı geri alın. Yani bunlar sizin vatandaşlarınız, şu anda işte, işte DAEŞ'le birlikte savaşmışlar ve şu anda da bu kamplarda bulunuyorlar. Lütfen bunları alın diye e, özerk yönetimin sürekli çağrısı da var, onu söyleyelim. Değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. Bu da koalisyon güçleriyle ilgili. Ee, koalisyon güçleri Suriye'nin doğusunda Fırat Nehri boyunca gözetleme kuleleri kurmaya başladığına yönelik bilgiler geliyor. Uluslararası koalisyon güçlerinin Suriye'nin doğusunda Fırat Nehri boyunca Demokratik Suriye güçleri kontrolündeki bölgelerde Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki bazı köylerde gözetleme kuleleri inşa etmeye başladığı bildirildi. Yerel kaynaklar kulelerin Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki Cedid Akdit, Cedid Akidat, Cedid Bakara, Es-Sabha e, gibi e, birçok köye inşa edildiğini ve Suriye-Irak sınırındaki Baghuz'a kadar uzatıldığının bilgisini paylaştılar. Yine e, e, uluslararası e, güçlerin askeri komitesi tarafından belirlenmiş bunların yeri sayısının yüz kırk ikiye ulaşması bekleniyormuş. E, ve bu silahlı grupların ya da milislerin, Rusya milisleri var, İran milisleri var ve yine DAEŞ'in hareketlerini bu kulelerle izlemek e, olduğu amaçlanıyor diye bir e, paylaşım var. Şimdi e, tabii ki Şam destekli aşiret güçlerin Demokratik Suriye güçleri mevzilerine yönelik saldırılarının e, arttığı bir dönem. Bu e, Mazlum Ebdi kendisi biliyorsunuz Arap aşiretleriyle görüşmüş, ortalığı biraz sakinleştirmiş ama halen o gerginlik ve Türk devletinin ve Şam hükümetinin kışkırtmaları halen devam ediyor. Ee, şimdi tabii ki e, ZAP'la ilgili biraz duruma bakalım değerli izleyenler. ZAP'ta ne oluyor, ne bitiyor? Bu akşam saatlerinde de yine Amediye'ye çok geniş kapsamlı bir e, askeri sevkiyat olduğu bilgileri paylaşılıyor. ZAP'ta e, helikopterlerle ZAP'ta Amediye bölgesine yakın, özellikle Brados bölgesine bugün helikopterlerle e, indirmeler yapıldı, görüntüler paylaşıldı. Sadece o bölge on sekiz üssün kurulduğuna dair e, bilgiler paylaşılıyor değerli izleyenler ve ZAP'ta m, Türk askerlerinin e, ve e, ölümü de gizleniyor açık bir şekilde. E, bugün işte bir üst düzey bir yarbayın öldüğüne dair Milli e, Savunma Bakanı bir açıklama yapmak zorunda kaldı ki bunu H P G kaynakları zaten paylaşmıştı. E, hatta e, bu kişinin fotoğrafını ve ismini paylaştıktan sonra Milli Savunma Bakanı bir anlamda bunu açıklamak e, zorunda kaldı. Bu arada değerli izleyenler, medya savunma alanlarında son durumu e, ben sizlerle paylaşacağım. Bir saniyenizi alayım ama.
Evet. Bir saniye. Videoyu aktarmaya çalışıyorum. Çünkü e, bölgede bölgeden direkt e, gazeteci Amargi Arhat Medya Haber'e konuştu değerli izleyenler. Bölgeden son durumu aktardı. Ben onu sizlerle paylaşacağım. E, o yüzden izninizi alayım. Hemen bir dakikada ayarlıyorum. Çünkü Zap'ta ne olup bittiğini bölgedeki gazeteci arkadaşlar en iyi şekilde son durumu da e, aktarıyorlar. O yüzden ben de onu sizlerle paylaşacağım. Pardon, pardon sesi açmamışım. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yeniden başlatıyorum.
Öncelikle Türk ordusunun medya savunma alanlarındaki işgal hareketi dün akşam saatlerinden şimdiye kadar gerçekleştirilen yoğun bombardımanlarla yine bölgeye yapılan güç sevkiyatlarıyla devam etti. Dün de yine hem bu bölgedeki sivil yerleşim alanları, o bölgedeki köyler, aynı zamanda gerillanın direniş mevzileri hem savaş uçakları ve karadan yapılan bombardımanlarla işgalci Türk ordusunun saldırılarına uğradı. K D P'nin bölgedeki işbirlikçi faaliyetleri yayılarak devam ediyor. Batı Zap bölgesinden sonra şimdi de Bradost alanına bağlı Sidekan bölgesinde K D P yine Irak ordusuyla beraber yeni noktalar kurmak için çalışma başlatmış durumda. Gerillanın dünden bu yana gerçekleştirdiği eylemler oldu bu işgal saldırılarını durdurmak için. Metina'nın Dergele alanında gerilla güçleri işgalci Türk ordusuna karşı ferdi silahlarla bir eylem gerçekleştirdiler ve bu eylem sonucunda Türk ordusunun iki mevzisi imha edildi ve dört asker de e, cezalandırıldı. Yine Batı Zap alanındaki direniş mevzilerinde Türk ordusunun e, ilerlemesini durdurmak için hem ağır silahlarla hem de suikast silahlarıyla e, birçok eylem gerçekleştirildi. Türk ordusunun son başlattığı hamleden, yani üç Temmuz'dan şimdiye kadar geçen süreci ele alırsak, e, gerillanın özellikle medya savunma alanında yani çok yönlü bir direniş ve savaş yürüttüğünü söyleyebiliriz biz. H P G ve Y J A Star güçlerinin hava araçlarıyla gerçekleştirdiği eylemler özellikle medya savunma alanlarında yani yıllardır devam eden bu savaşın aslında çok farklı bir aşamaya evrilmesine yol açtı. E, Türk ordusunun bu eylemlerle verdiği kayıpların aslında haddi hesabı yok. Ancak şu var, E, aslında bu hava araçlarıyla yapılan eylemlerde e, Türk ordusunun aslında kaybettiği ve kaybedeceği en önemsiz şey ölen askerleridir. Yani zaten onlar için bu hiç önemli olmadı. Ancak bu hava araçlarıyla yapılan eylemlerin yarattığı e, ve aslında yaratacağı etki onlar için e, sadece ölen askerlerinden çok çok daha fazlasıdır. Yani bundan önceki operasyonlarda da, yani iki bin yirmi bir yirmi iki operasyonlarında da e, zaten medya savunma alanlarındaki mevzilerinde böyle zorla tutunan, intiharın eşiğine gelmiş bir Türk askeri profili vardı. E şimdi durum onlar için çok daha kötü. Neden? E çünkü onların sırtını güvenle dayadık, dayadıkları bir, bir hava sahası vardı. Ancak artık bunu kaybettiler.
Yani e, bir son dakika gelişmesi var arkadaşlar. Onu da size ben aktarayım. H P G Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama yaptı. E, Gever, Metina ve Zap'taki eylemlerde beş Türk askerinin öldürdüğünü açıkladı. Basına ve kamuoyuna diye bir açıklama yapmış. Gerçekleştirilen eylemlerin ve Türk ordusu tarafından yapılan saldırıların ayrıntıları da yer vermiş burada. Ee, yine Gever bölgesinde, Metina bölgesinde, Şehit Delil Batı Zap bölgesinde e, başta olmak üzere birçok yerde eylem gerçekleştirdiklerini ve bu eylemde beş askerin öldürüldüğünü, iki mevzi imha edilmiş, e, yine birçok e, evet birçok silah ele geçirilmiş, onu söyleyeyim. Epeyce silah listesi de yayınlamışlar, ona da bakıyordum ben. Ama Türk devleti de tabii ki ayın on sekizi başta olmak üzere Giri F M e, direniş alanı başta olmak üzere birçok bölgeye e, saldırı gerçekleştirdiği ve iki kez yasaklı patlayıcılarla tünellere, Giri F M'deki tünellere saldırdığını paylaşmış H P G. Yine on sekiz ve on dokuz Temmuz'da Hakurke bölgesinin Lolan Kolit e, Şehit Şerif alanları dokuz kez, Gare bölgesinin Aftehli e, ve birçok o çevredeki bölgeler Meci alanları da dahil olmak üzere on kez e, ve yine Gre Amediye direniş alanı olarak adlandırılan o bölge altı kez olmak üzere toplamda e, ayın on sekizi ve on dokuzunda tam yirmi beş kez savaş uçakları tarafından o bölgeler bombalanmış değerli izleyenler. yirmi Temmuz'da bugün Şehit Delil Batı Zap bölgesinin Gire Bahar direniş alanı saldırı helikopterleriyle bombalandığı bilgisini paylaşmış. H P G Basın ve İrtibat Merkezi bu Gire Bahar bölgesinde geçen hafta biliyorsunuz bir helikopter düşürülmüştü. Skorsky tipi bir helikopter düşürülmüştü ve o düşürülen helikopterin de görüntüsü paylaşılmıştı. Biliyorum troll kardeşlerimiz yine soracaklar hani nerede görüntü? Görüntü Gerilla T V'de. İzlemek istiyorsanız gidin Gerilla T V'de o gerçek e, gerçek savaş görüntülerini orada izleyebilirsiniz.
Ee, evet. Bu arada Şeladizze halkı e, sokaklarda değerli izleyenler, görüntüler de geliyor. Düşman bizi her dört bir yandan kuşatarak bölgeyi cehenneme çevirdi. E, Türk Devleti'nin Şeladizze'deki saldırısında e, şehit düşen Osman Rıjdi Reka'nın, yani eski peşmergenin cenaze töreninde halk bölgenin işgal altında olduğunu açıklamış. Rojnews bu hem e, açıklamaları hem de görüntüleri paylaşmış. E, ve Kürdistan'ın e, ve Güney Kürdistan'ın Amediye bölgesi dahil olmak üzere birçok bölge bugün yine bombardıman altına alınmış, onu söyleyelim. Evet, yeni bir şey var mı diye bakıyorum. Türk ordusuna ait savaş uçakları Amediye'ye bağlı Guherze ve Belava köyleri e, yakınında bulunan Metina Sıra Dağları'ndaki Siva Vadisi'ni bombalamış bu akşam saatlerinde, onu söyleyelim. Ve evet, e, Halep'in kuzeyinde de Türk ordusu ve çetelerin ağır silahlarla saldırıları devam ediyor. E, değerli izleyenler, bölgede şiddetli çatışmaların başladığına yönelik görüntüler var. Evet, özellikle Tel Rıfat kenti çevresi ile Şehba bölgesi e, yoğun bir şekilde obüslerle bombalanıyor. Ahmet Saygın adlı Türk ordusunun üyesi bir Türk askeri kalp krizi sonucu yaşamını yitirmiş. Milli Savunma Bakanlığı kalp krizlerinin tamamı neredeyse <clears throat> zapta gerçekleşiyor. Ee, evet, bir yarbay öldü demiştik. Ee, Piyade yarbay Abdullah Cem Demirkan adlı e, Türk askeri girdiği çatışmada, P K K gerillalarıyla girdiği çatışmada Zap ve Metina hattında öldüğünü Milli Savunma Bakanlığı da açıklamak zorunda kaldı. Çünkü fotoğrafı ve bilgisi de H P G tarafından açıklamıştı. Değerli izleyenler, Hakurki ve Brados bölgelerindeki e, işgal ya da Türk devletinin oradaki konuşlanması da devam ediyor. Evet, işgali devam ediyor. Daha da genişliyor. E, Sengir Telegram kanalı bir bilgi paylaştı. Türk ordusu dün akşam saat on iki civarı Brados bölgesindeki yeni üslerine çok sayıda kuvvet sevk etti diyor. Ee, yine Geli Zırar'daki yeni üsse en az yüz asker konumlandırdı bilgisini paylaşmış. Bölgede yeni askeri üslerin de inşası devam ettiğine yönelik görüntüler paylaşılmış. Gördüğünüz gibi hakikaten de e, Kürdistan'da Şimdi bugün özellikle e, sosyal medyaya ya da diğer güncel normal medyaya baktığımız zaman K D P'ye yönelik artık e, şeyler devam ediyor. Tepkiler artık yükselmeye başladı. K D P'nin artık yaptığı iş zıbanadan çıktı biraz. Çünkü K D P sadece Türkiye'yi e, Güney Kürdistan içine davet etmiyor aynı zamanda. Kerkük meselesi var dünden beri gündemde biliyorsunuz ve Kerkük'te de Türkiye oradaki M H P ile anlaştı. Yani. Türkmen cephesi Güney Kürdistan'daki M H P'dir ve K D P onlarla anlaştı. Yani Kerkük'te dedi ki biz Y N K ile değil birlikte Kürt vali seçmeyelim. E, Türkmenlerle ve Araplarla, yani Y N K'yi belki de işin dışında bırakacak bir formül arıyor şu anda. Ha onu başarabilecek mi bilmiyoruz ama bu konuda bugün Bafil Talabani'nin de bir açıklaması vardı. Dedi ki yani biz bunun bu şekilde devam etmesine müsaade etmeyeceğiz. Ee, bakalım oradaki gelişmeler de önemli ama önemli gelişmeler, en önemli gelişme birincisi Rojava devriminin on üçüncü yılı. Rojava devrimi Türkiye, Türkiye'nin hedefi halinde. Bugünlerde Erdoğan Rojava'yı pek fazla gündeme getirmiyor. Farkında mısınız? Yani tamam diyor işte yanı başımızda bir teröristten kurdurmayacağız falan filan. Ama Rojava bahsini falan etmiyor. Ee, şu anda şeyle meşgul. Güney Kürdistan'la meşgul. Güney Kürdistan tam işgal edilirse sanırsam biraz yönünü artık Rojava'ya çevirecek. Çünkü K D P bütün destekleri sunuyor. Rojava'ya, e, yani Rojava ile Güney Kürdistan arasındaki sınırlar zaten kapalı. Ama tam devlet, Türk devletinin özellikle o Amediye bölgesi ta Zap'a kadar yerleşmesinden sonra Rojava'ya olan şeyi de kapatacak. O bölgeyi de, o stratejik noktaları da kapatacak.